İnsanların, devletlerin, toplulukların ecellerinin vaki olacağı hayata kadar herkes bir şeyler biriktiriyor. Bir sermaye biriktiriyor. Bir yığınak yapıyor. Çalışıyor ama kime? Ne için? Ne biriktiriyor? Herkes bir şey biriktiriyor. Birileri ateşini söndürmek için su biriktiriyor. Birileri hesabını kolaylaştırabilmek için iman biriktiriyor, salih amel biriktiriyor. Birileri de günah biriktiriyor, isyan biriktiriyor, zulüm biriktiriyor. Onun için biriktirdiğinin kendisine fayda sağlamadığı değil de gerçekten Allah'ın kabul edeceği şeyleri biriktirerek o kurtuluş günümüz için bir fidyemiz olmasını ümit ederiz kardeşlerim.